Hocam şimdi size çok ilginç bir video izleteceğim. Gerçek olduğuna pek inanamadım ben. Siz de yorumlayabilir misiniz?
Tamam, hemen izliyorum. Bence gerçek değil. Yani gerçek olmamalı diyorum. Eee, şimdi ortodontik tedavilerde diş hareketi normal bir şey. Zaten dişi kemik içinde hareket ettirmek için dişleri hareketli hale getiriyoruz. Hatta ilk başta hastalar bir panik olur. Hocam dişlerim sallanıyor biraz sanki, bir sıkıntı mı var diye de gelirler. Ama bu normal bir şey. Diş hareket edecek ki düzelebilsin. Ama böyle bir hareket, bu anormal bir şey. Burada ya bir kemik kaybı var ya orada hasta zaten dişini kaybetmiş. Eee, bazen dişini kaybettiğinde hastalar estetik olarak görüntüyü iyileştirmek adına oraya bir protez diş, yapma diş yapıştırıyoruz ki sanki gerçekten diş varmış görüntüsü oluşsun diye. Bence onu kaydırıyordur. Normal bir dişin kökünün kemik içinde böyle bir hareketi asla mümkün değil. Mümkünse zaten o diş çekime gidecektir.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim, ne demek.